Zaman zaman gravür cihazı ısınması ile ilgili sorular alıyorum. Bu videoda gravür cihazının çalışma mantığını ve neden ısınır, ısınırsa ne yapmalıyız gibi konuları ele almak istiyorum. Daha detaylı anlatabilmem için gravür cihazını parçaladım ve üzerinde size göstermeye çalışacağım. Şimdi gelin hep beraber gravür cihazı üzerinde konumuzu anlatmaya başlayalım. Evet, gravür cihazımızın içi bu şekilde. Daha önce görmeyenler varsa görmüş olurlar. Gravür cihazımız nasıl çalışıyor? Burada bir sargı bobinimiz var. Burada kömürlerimiz var. Kömürlerimiz yandan şu şekilde. Bu arada kömürlerin durumu hala uygun. Herhangi bir sıkıntı yok. Bobine elektrik veriliyor. Bu şekilde manyetik bir alan oluşuyor ve motor dönmeye başlıyor. Burada devir ayarımız var. Devre göre gelen akımı hızlandırıp düşürterek hız artırımı yapılıyor. Peki bu ısınma neden gerçekleşir? Siz bunu yüksek devire aldığınız zaman, yüksek devirle kastım şu. Diyelim cihazınız otuz bin devire kadar destekliyor. Yani maksimum devri otuz bin. Siz bunu yarıdan yukarı, yani on beş bin devrin üzerine çıktığınız zaman artık yüksek devir sayılıyor. Yüksek devre çıkarttığınız zaman daha kısa süre tutmanız gerekiyor çalışmanızı. Isınmayı engelleyici bir tane fanımız var. Bu çalıştıkça buradaki havalandırma deliğinden hava alıp motorun ısınmasını engelleyici hava üflüyor. Çalışma esnasında buna dikkat edin. Yani bunu kapatmamaya özen gösterin. Eğer bunu kapatırsanız yeterli dışarı, dış ortamdan hava alamayacak ve soğutmayı yapamayacak. Şimdi siz on beş bin devrin üzerine çıktığınız zaman bilmelisiniz ki çok fazla zorlamamanız gerekiyor. Yani çok uzun süre çalışmamanız gerekiyor. Uzun süre çalıştınız. Uzun süre çalışırsanız daha hızlı bir şekilde ısınma gerçekleşecektir. Uzun süre ısınarak çalışırsa, yüksek ısılara çıkarsa bobinler yanacaktır. İçeride yanma meydana gelecektir. Motorunuz arıza yapacaktır. Bunu engellemek için sürekli cihazınızı kontrol edeceksiniz. Eğer uzatma mil kullanıyorsanız ki e, bu en büyük risk. Yani uzatma mil kullandığınız zaman cihazınızın ısısını pek hissetmezsiniz. Çünkü cihazınız ayrı bir noktada duracaktır. Ayrı bir noktada dururken ısıdan pek haberdar olmayacaksınız ki ben birçok zamanda e, ısıdan pek haberdar değildim ki ta ki e, sorular bana çok sık sık gelmeye başlayınca ben de daha fazla takip eder oldum cihaz ısısını. Cihaz diyelim on beş bin devirde çalışıyor. Siz on beş bin devirde çalışırken buna bir ekstra yük bindiriyorsunuz. Bindirdiğiniz yük kullandığınız diyelim ahşap oyma. Ee, ahşap oymayı yaparken eğer sert bir ağaçta çalışıyorsanız daha hafif dokunuşlar yapmanız gerekiyor. Eğer sert dokunuşlar yaparsanız motorun durması için bir direnç gösterirsiniz. Yani bu daha fazla ısınmaya sebep olacaktır. Çünkü motor dönmeye çalışacak fakat siz bunu engelliyorsunuz dönmesi için. Ee, esnek mil olması zaten ayrı başına ekstra bir güç sarfiyatı. Yani Esnek mili çevirmek için tekrar bir güç gerekiyor. Motoru serbest çalıştırmak ile esnek mili çalıştırma arasında aslında teknik verilerde herhangi bir bilgi yok ama bana göre esnek mille çalıştırmak makineyi daha fazla zorlamaktadır. Tabii dediğim gibi bununla ilgili kesinlikle e, herhangi bir yerde bir teknik bilgi geçmiyor. Bu tamamen benim fikrim. Burada gördüğünüz yaylı fırçalar bu şekilde burayı sıkıştırıyor. Sıkıştırma ne demek? Sürtünme demek. Sürtünme arttıkça ısı tabii ki daha fazla artacaktır. Şöyle düşünün. Elinizi kapattınız. Bu şekilde elinizi sürtüyorsunuz. Yani bunu yavaş yaptığınız zaman elinizde oluşacak ısıyla hızlı yaptığınız zaman oluşacak ısı arasında bayağı bir fark var. Yani hızlı yaptığınız zaman çok daha hızlı bir şekilde ısı sürtünmeden dolayı eliniz ısınacaktır. Bunu aynı şekilde araç kullananlar için daha kolay olacaktır bunu açıklamak. Yüksek devirde aracınızı kullanırsanız hararet çok çabuk yapacaktır. O yüzden e, araç kullananlar genellikle yirmi bin ile otuz bin devir arasında kullanmayı tercih ederler. Yani uzun süre, yani bazen beş bin altı bin devirler tabii ki çıkarlar ama uzun süre bu devirlerde durmazlar. Kısa bir sollama veya belli bir hızlanmaya kadar giderler. Fakat sürekli altı bin devirde aracınızı kullanırsanız muhtemelen bir süre sonra hararet meydana gelecektir. Isınma ile ilgili onu bilmelisiniz ki cihazınız ısınmaya başladığı anda çok fazla zorlamamanız gerekiyor. Dinlendirin makinenizi. Hem e, makineyi dinlendirmek hem de ucu dinlendirmek aslında. Çünkü ucun da dinlenmesi gerekiyor. Ucun da soğuması gerekiyor. Şöyle bir durum var. Makinelerde görüyorum şimdi altmış bin devre kadar makine yapmışlar. Şimdi isim vermeyeyim. altmış bin devir yazıyor makinede. Ya altmış bin devir yazıyor ama hani çıkartılan uçlar maksimum otuz beş bin devir, otuz bin devir. Hani yirmi bin devrin üzerinde uç bulmak bile bazen zorlaşırken altmış beş bin devirde kullanabilecek bir ürün bulmak, aksesuar bulmak oldukça zor. Buna dikkat edin. Hani altmış bin devre kadar çıkıyor diye ona çok aldanmayın bence. Zaten çalıştıracağınız uçların da değerleri var. Yani üzerlerinde işte yirmi bin devre kadar, yirmi beş bin, otuz bin, otuz beş bin devre kadar destekler diye yazıyor. Sizin elinizde altmış bin devirlik bir cihaz da olsa, makine de olsa tabii ki bunu çalıştıramayacaksınız. Çünkü elinizdeki uç o ayarda değil. Şimdi bunu açtık. Umarım iyi bir şekilde toplarız. Çünkü bazen topla, toplarken temassızlıklar oluyor. Burada gördüğünüz gibi bu, bu şekilde dönüyor. Burada rulman dişlimiz var. Bu rulman dişli sürtünmeyi azaltmak için. Burada gördüğünüz sistem kilit sistemi. Yani siz buradan bastığınızda burada sistemi kilitliyor ve mandreni kolaylıkla açmaya açıyorsunuz. Dediğim gibi burası devir ayar bölümü.
Burada da yine bir rulmanımız var. Burada manyetik kömür fırçalarımız var. Kömürlerimiz var. Burada da sargı. Evet, sistem basit aslında. Yani tüm elektrikli motorların çalışma sistemi aynı. Bu da aynı şekilde. Bilmeyenler için göstermek istedim. Onun dışında çok teferruatı yok aslında. Yapmanız gereken şu: yumuşak bir ağaç kullanıyorsanız devri e, biraz daha esnek olabilir. Hani daha kolay, daha hızlı ilerleme yapmanız mümkün. Ama sert bir ağaçla çalışma yapıyorsanız ufak dokunuşlarla, hafif hafif dokunuşlarla ilerlemeniz cihazın ömrü için, ucun ömrü için hem çalışmanızın sağlıklı bir şekilde çıkması için daha faydalı olacaktır. Buna dikkat ederseniz çalışmanızda sorun çıkmayacaktır. Evet, öncelikle şunu bir takalım. Şuradan şöyle geçirip sıra geldi şunu takmaya. Yani bunu çok açmanızı önermiyorum ama açarsanız da e, şuna dikkat edin. Bu devir sırası kaymış oluyor bazen. Yani gösterilen değeri vermiyor. Yani siz yirmi binde çalıştığını sanıyorsunuz ama on beş binde veya daha farklı bir değerde çalışabiliyor. Şimdi şuradaki kömürü de takayım. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu kömürleri ara ara kontrol etmeniz gerekiyor. Bitmeden, yani daha doğrusu belli bir kalınlığın altına, üç dört milim kalınlığın altına indiği zaman değiştirmeniz gerekiyor. Bu bakımları zaman zaman yapmanız gerekiyor. Şimdi vidalarını takmadan bir çalıştırmak istiyorum. Evet, sorunsuz bir şekilde taktık. Yani bu benim için önemliydi. Bunu düzgün kapatamadığım zaman tekrar aç, tekrar kapat bayağı dertli oluyor. Ben bunu size göstermek için açtım ama hani size çok da açmanızı önermiyorum.
Ha derseniz ki o zaman kömürü nasıl değiştireceğiz? Vallahi kömür değiştirmek için açmanız gerekiyor. Ya da direkt vereceksiniz servise. Servis değiştirecek kömürünü. Yani kömür için bir şey diyemiyorum. Kontrol etmek için buradan kolaylıkla çıkabilseydi bizim için çok faydalı olacaktı. Tabii bu benim bahsettiğim şu anda benim kullandığım Dremel dört bin model için geçerli. Elinizdeki cihazın tabii ki öyle bir sökme modülü vardır veya öyle bir kolaylığı vardır, onu bilemem. Her cihazın farklı bir sistemi var. Ama mantıken bunun dışarıda olması gerekiyor. Evet. İç kısmında da göstermiş olduğum dışarıdan hava alma kanalları burası. Burası makinenin iç soğutmasını yapan bölüm. Buradan havayı alıyor ve soğutulmuş hava buradan sıcak olarak çıkıyor. Yani buradan soğuk hava alıyor. Buradan da egzoz yapıyor. Bunu da takalım. Evet. E, benim cihaz ısınması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz konuları, aklınıza takılan soruları yorumlar bölümüne yazarak bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.